Teknoloji gezegenine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Huawei'nin yeni katlanabilir canavarı Mate X5'i detaylıca inceleyeceğiz. Daha büyük ekran, güçlü performans, iddialı kamera sistemi ve 5G dönüşü ama en önemli soru şu. Bu telefon gerçekten parasını hak ediyor mu? Yoksa sadece pahalı bir oyuncak mı? Videonun sonunda cihazın avantajları ve dezavantajlarını sıralayacağız. Yani mutlaka sonuna kadar izleyin. Videoyu şimdiden beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve sizce bu fiyata alınır mı? Yorumlarınızı yazın, tartışalım. Hadi başlayalım. Huawei Mate X5 katlandığında kompakt bir telefon, açıldığında ise devasa bir ekran sunan tablet gibi. 7.85 inç OLED iç ekran, 6.4 inç dış ekran, 5 farklı renk seçeneği, katlama mekanizması geliştirilmiş, dayanıklılığı artırılmış, IPX8 suya dayanıklılık sertifikası bulunuyor ama menteşeye toz kaçarsa ne olur bilinmiyor. Kullanım olarak ne sunuyor? Samsung'un Z Fold 5 modelini ciddi bir rakip olabilir. Ama katlanabilir telefonlar hala günlük kullanım için ne kadar ideal, bu da tartışılır arkadaşlar. Mate X5 Huawei'nin ABD yaptırımları sonrasında çıkardığı en güçlü telefonlardan biri ve en önemlisi Huawei'nin sonunda 5G'ye geri dönmesi. Kirin 9000S işlemci Huawei'nin kendi çipi Snapdragon rakibi olabilir mi? 12 GB, 16 GB RAM seçenekleri, 256 GB, 1 TB depolama kapasitesi, 5G desteğiyle ultra hız internet bağlantısı sağlıyor. Ama performans tarafında Apple'ın A17 Pro'su veya Snapdragon 8 Gen 3 kadar güçlü mü? Kağıt üzerinde çok güçlü olsa da oyun ve uzun vadeli performans konusunda akıllarda soru işaretleri var. Huawei yıllardır kamera konusunda rakiplerine ders veriyor. Mate X5'te kamera tarafında oldukça iddialı. 50 megapiksel ana kamera, 13 megapiksel ultra geniş açılı lens, 12 megapiksel periskop telefoto kamera, 5x optik zoom'a kadar sunuyor. Bu telefonla uzaktan bile net fotoğraflar çekebilirsiniz. Huawei'nin kendi geliştirdiği XMAGE teknolojisiyle düşük ışıkta bile kaliteli çekimler mümkün. Peki video performansı nasıl? 4K videolar çekebiliyor ama OIS ve yazılımsal iyileştirme konusunda rakipleri kadar güçlü değil gibi görünüyor. Büyük ekran, güçlü donanım ve 5G desteği derken batarya performansı çok önemli bir konu. Huawei Mate X5 5060 mAh batarya kapasitesiyle geliyor ve 66 Watt hızlı şarj, yarım saatte %50 dolum. 50 Watt kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Katlanabilir telefonlar arasında en güçlü bataryalardan birine sahip ama yine de yoğun kullanımda bir günü rahat çıkarıyor mu? Bunu ancak detaylı testlerde görebiliriz.
Huawei'nin en büyük handikapı ne? Google servislerinin olmaması. Play Store, YouTube, Gmail, Google Maps yok. Peki alternatif var mı? Huawei'nin kendi Apple Gallery mağazası fena değil ama bazı popüler uygulamalar hala eksik. Petal Maps, Google Maps alternatifi var. YouTube Vanced ile YouTube çözülebilir. Ama Google Drive, Docs gibi servisleri yoğun kullananlar için hala büyük bir eksiklik. Huawei'nin kendi HarmonyOS 4.0 sistemi akıcı çalışıyor. Ancak küresel pazarda Android'in yerini doldurabilir mi? Huawei Mate X5'in fiyatı gerçekten cep yakıyor diyebiliriz. 256 GB versiyonu 1800 dolar, 1 TB versiyonu 2300 dolar, Türkiye fiyatı ise vergilerle uçabilir. Bu fiyat segmentinde Samsung Galaxy Z Fold 5, iPhone 15 Pro Max gibi güçlü rakipleri var. Huawei'nin Google servisleri olmadan bu kadar pahalı bir telefon satması zor olabilir. Ama katlanabilir telefon arayanlar için büyük bir yenilik sunduğu da bir gerçek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Huawei Mate X5 bu fiyatı hak ediyor mu? Katlanabilir telefon artık günlük kullanım için ideal mi? Google servisleri olmadan bu telefon tercih edilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. En iyi yorumları videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Teknoloji Gezegeni'ne abone olmayı unutmayın. Yeni incelemeler, kutu açılışları ve teknoloji haberleri için bizi takip edin. Desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.